Kutlu olsun kıralım demiş ondan <laughs> ey Allah teşekkürler Kemal bunu izledik mi aha of ee, ne ne yerine... sen fanıma mı sattın lan oğlum bende niye habersiz siz fanıma mı satıyorsunuz ya <gülüyor> <gülüyor> E 20 var bu ekranda bak bir şey diyeceğim 20 şimdi bu izle... açtım 26 mı ne yerine... Kemal o bir tane, tane daha izlersen puan alıyorsun <laughs> Ne yerine ne yerine seri Çıkar malfight'ı çıkar malfight'ı Malfight'ı çıkar ya Malfight'ı çıkar çıkar Senin Allah belanı vermesek Ferit üstüne yol yaptım koyamadım bak senin yüzünden ya Ben arkada kaldı bak ya Gel gel geri gel bak adamlar geliyor haydi bak gir o karambola Gir bak ninja karambola oku bak ninja dön karambola haydi abicim bak rush stick yok Karambola yaş Ya <laughs> ya oğlum TVT'de birinci olacaktım ya <laughs> Oğlum bu arada Şükrü'ye karşı ikinci oldum Şükrü'nün de bir canı var <laughs> şunlara eğilirsen bir şey yapmaz kanka eğil Shift şey... Gel eğilerek geç Bir şey yapmaz mı? Yok eğilince bir şey yapmaz Ana Ananı sikiyim Evet bir şey yapmazmış Hayatımızı sikti <laughs> Gelme gelme su burası <laughs> Şey Burak Efendim Beni bir düşsene Burak bize niye almıyorsun amına koyayım? Beni düzeltecek var mı? Düzeltecek <laughs> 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 uh, Suratını ırzını sikeyim senin. Allah, <laughs> ne oldu lan? Allah senin belanı versin. <gülüyor> <gülüyor> ne diyeceğim? Ben buraya... Yaşınlik sever misin? Bak buna çocuk atalım. <laughs> <laughs> da Yani orospu çocuğu. Hani ne ya diyeyim ben. ki? senin gibi kapanında da amına koyayım. Şuraya bir tane tahta mı koysam ya? <laughs> senin amına koyayım. Sen az önce bana vurdun mu lan? Oğlum adam öldü amına koyayım. Yeter yeter. Yet ya. Aaaa! Ana <laughs> Oğlum belediye şurada at yolu yapmış. Şuradan girseniz de. Allah! Yürüsün! <laughs> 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 A few moments later. Oldu bırak kaç para var? 27 amanın. <laughs> e ee, Cem Kur'an'a düşerek Kemal bu oyunu oynarken o tamam. Oğlum belediye şurada at yolu yapmış. Şurada girsenize. If you <laughs> see me then you <laughs> mean it then you <laughs> do you are. Ne oraya attırdı? Estağfurullah. De de. Ananın götürü diyorsun. Ya. Bu ben deliyim ha. <laughs> Lan dur! Lan dur! Lan delidir başımıza beladır. Emre! Emre bu susuyor susuyor. Lan dur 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 dur. Bu lavuk kim abi dokuyor? İlçek gibi gülüyor. Sen Oraya... niye böyle bir şey yapıyorsun sen, niye? kim kim abunakoyim? Bulabuk kim? Avcılar'dayız, trafikte karşı caddede yürüyen çocuklar var. Canlarım, bebeklerim, nasılsanım, senim. Çocuk diyor ki, bu lavuk kima, bu dokuyu. Siz bunu şey dediniz Murat'ım. Dur, dur. Bekle. <laughs> gözlemlediğimiz zaman daha çok balık tutmak isteyen insanların... Sizi cahil insanlar. Sizi baroş kesim. Sizi cahil gerizekalılar zekalılar. Biz sizler yüzünden evde oturuyoruz. Sizin gibi cahiller yüzünden o evde oturuyoruz. O balıklar sizin götünüze girsin. <laughs> Evinizde oturun. lavuk kim anlıyor? Bu lavuk kim abi İlk tanıştığımızda eşiniz sizden nasıl etkilenmiştir? <laughs> Evinize oturun götürenler dediğim de <laughs>

ama çıkmıyor oradan. Pis rakun. Pis rakun. Ama gelsin eve görün nasıl konuşuyor. Bak Allah. pis rakun yayında diyor bana. Aşkım hoş geldin ne yaptın? Senin kliple la eşine <laughs> <laughs> pis rakun demişsin ya. <laughs> Allah'ım yarabbim şu tatlılığa bak diyordum. Tam şurada durdurdum biliyor musun? Kuzgun surat mı yaptın sen? Kuzgun surat mı yaptın? Merhaba. Aman ya deli yemin ediyorum. Ne güzel yaymışsın bugün. Kemal. He. Bak kimi buldum. Kimi buldun yine sen? Sen ne yapıyorsun oğlum? Bir şey dedim mi? Doğru. Ali var ya. Doğu ver bakayım. Doğu ver. Bakayım. ver. <gülüyor> <gülüyor> buyurun buyurun buyurun. Doğudan konuş. Oho. Oy veremem. Delta Bey. Ben böyle oho, ara ara gezinip gezinip <laughs> geliyorum abi. Çok eğlenceli ya. O Delta Bey. Yayınlar... Vay, vay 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 vay. Arkanızdan Dizim hiç mi? konuşmuyor bu arada. E? Arkamızdan sövüyor mu lan arkamızdan? Evet.